Ve tamam. Şimdi arkadaşlar siz söyleyeceksiniz ben ne yapacağım. Şimdi hatta ben hemen birazcık başlayayım, ne yapacağız, ne bitecekmiş. Şöyle aa crafting table mı yoksa? Burada değil ama başka yerde. Merdiven mi? Ne olabilir? Ne olabilir? Bu S.
Kapı. Nasıl? Ne yapılıyor lan bunlar? Tahmin alalım. Dur. Şöyle. Dur. Abi. Oğlum bura ne gelecek lan? Crafting table olamaz. Burada değil, başka yerde. Nerede oğlum? Burada mı? Ne olabilir ya? Crafting table değil. Bu mu? Bak bu doğru ya. Çubuk mu lan? Abi. Oğlum buymuş lan. Aga be. Bu kere bir daha başlayalım. Bir dakika. Ben bunu böyle yapsam. Dur. Şöyle chat'i böyle şuraya koysam. Chat gözükecek şekilde. Tamam, buradan chat gözükür. Üstten de biraz kapatalım. Ki chat gözüksün. Ama çok da açık olmasın ya. Şöyle daha sizi görüyorum ama göremiyorum, neyse. Şimdi ilk bir camdan başlayalım. Camdan başlamayalım. Bir dakika. Şöyle. Bu mu? Verelim şunu. Hmm. Demir burada. Tahta olabilir yani. Dur bir dakika. Nereden? Ne olsun? Tahta var. Onun demiri de var. Demiri böyle yerleştirsem. Şimdi demir nasıl böyle bir şey mi var ki? Şöyle. Bu mu? Bu mu abi?
Demir blok mu? Bak. Burada değil ama başka bir yerde. İşte bir yapalım. Buralarda bir yerde var ya. Balta yapalım hadi. Şöyle. Ve ters tarafa balta yapalım. Ay bu ne? Ben bunu nasıl bileyim ya? Ben bunu nasıl bileyim o? Tekrar gelsin. Şimdi elmas blokla başlamayalım. Şununla bir başlayalım merdiven yaparak. Tek attım lan. Tersmiş. Böyle. Tamam. Elmaslarla mı ilgili? Yok. Demirle mi ilgili? Altınla mı ilgili? Ingot mu? Ne bu lan? Cleaver. Kömürle mi ilgili? Yünle mi ilgili? Yün yatak tarzı. Vay bu ne lan? Çubukla mı ilgili? Lan bu neyle ilgili lan? Redstone'la mı ilgili? Bakalım. Cam, aa ben cam denemedim. Siz mantığı anladınız mı? İlk bir şöyle ince camdan baba. Ben şöyle şöyle şöyle. Ay baba buldu. İki de bulduk arkadaşlar.
Burada rastgele eşya çıkıyor. Siz diyorsunuz, ben yapıyorum. Yani merdivenle yine ilk bir başlayalım. Camla mı ilgili? Taşla mı ilgili? Böyle bir şey mi var lan? Ne ile ilgili? Fırın mı? Ha bu ne ya? Ne bu bari bakalım. Aa oğlum demiri deneseydim buluyormuşum lan. Şimdi söyle. Şöyle yapayım. Çalışma masası dedi. Yaptım. Aha. Bak tahta burada değil ama başka yerde de olabilir. Söyle. Sarpix. Sarpix bak. Böyle bir şey. Hadi bak merdiven deniyorum. Çak olmadı. Çubuk geldi. Çubuk da değil. Çubuk da olmadı. Şimdi tahta net var baba. Tahminlerini alayım. Tahmin, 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 tahmin. Çubuk da olmadı. Hadi bakalım. Sarpix seni bekliyorum. Ne olabilir lan? Şunu denesem. Aha.
Tahta işte. Tahta değil mi? Yatak. Yatak yatak. Yatak böyle yapılmıyor mu? Şöyle mi? Yatak değil mi ya? Ocak olmaz ki. Ocak nasıl olsun oğlum? Tahta var. Böyle ne olabilir? Bu mu? Altta. Ne olabilir lan? Sarp ocak olmaz ki oğlum, tahta var. Bak. Ocak olmaz. Başka. Gelsin tahminler. Ne olabilir lan bak. De, tahta net var ama ne? Ne olabilir? Neyse sen yatak olmuyor. Bak şimdi yatak yapayım. Çat çat. Bak o. Oğlum bu, bu ne lan? Oğlum kitaplık şeyiymiş. Kitaplıkmış. Yeni rastgele gelsin. Şimdi söyle. Hızlı söyle. Demir blok ya da altın blok geldi hemen. Olmadı. Altın bloktan olmadı. Başka. Başka söyle bak, sen benim sesimi duymuyor musun ya? Bakalım. Sarı pikseli bekliyorum. Da altın bloktan olmadı. Şimdi e, Sarpix tekrar arayayım. Merdiven deneyelim bir. Kapı hatta. Yok. Sandık deneyelim hepsini kaplaması açısından. Fırın mı? Yok. Merdiven geldi. Merdiven de deniyoruz. Çat çat çat. Olmadı, tekrar gelsin. Gelsin.
Merdiven olmadı. Sarpix Alim. İnce cam mı? Ay. Ay tek attım lan. <laughs> Tek attım. Başka. Başka söyle bak, sen benim sesimi duymuyor musun ya? Dolar.
Kurmancı.
Attım.
Topu.
Nasıl? Sen söylüyorsun, ben yapıyorum. Eşya yapma.
İsteyeceksen getir oradan.
Demet ablam hoş geldin.
Bakalım.
Vay vay vay.
Sarpix seni bek. Selam. Merdiven tahtadan ya da çubuk. Merdiven tahtadan. Aha. Bana etiymiş. Bu olur mu? Ay! Yaptı. Tekrar.
Vay vay vay. Demet abla hoş geldin.
Şimdi açıyorum. Kapatacağım. Diğer yayına gelin. Açılsın. Söyleyin. Eşya yapacağım. Geldi.
Şimdi gelsin arkadaşlar. Şimdi deri göğüslük yapalım. Şimdi deriden bir şey yapmadık. Olmadı. Tahta gelir mi? Aha. Tahtadan şu demirden. Abi ben temizledim yanlışlıkla. Yes. Yes yes yes. Yaptık arkadaşlar. Tahtadan merdiven, tahta basamak, çubuk merdiven. Tahtadan merdiven, çubuk merdiven. Bir de neydi? Tahtadan tahta basamak. Hadi bir de tahta şey yapayım. Hayır. Başka. Şimdi demir nugget, nugget ne ya? Demir parçası olmadı. Altın blok olmadı. Bu olmadı. Ee, bu olmadı. Şu... Ne ya bu? Olamaz. Hayır oğlum, redstone'la yapsaymışım. Oluyormuş. Redstone'la yapsaymış oluyormuş. Şimdi elmas olmadı. Hadi bir de redstone deneyelim her şey. Şöyle. Aha. Demir. Vagon. Ay baba yaptı arkadaşlar, yaptık. Yaptık yaptık yaptık. Arkadaşlar bekleyin.
Arkadaşlar. Aha. Bak bu doğru yerdeymiş. Kapı mı o zaman? Nasi? Doğru yerdeyse bu mu? Ay yaptık. Yok. Böyle. Bu mu? Yes, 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 yes yaptık.
Gel yiyorsan. Hiç yok da demiyor lan. Hiç yok da demiyor. Her türlü bilgisayarı alırım.
Ya. Vay vay.
Ne Efe?
O bardak benim daha olarak koymuşum.
Git lan.
Canın da sağ olsun benim. Canın sağ olsun ama
Ben bana diyor muyum ben?
Ben sana eskiden beş yüz beş yüz T L'den harcıyordum ha.
Abartma lan.
Bir haftamda toplam beş yüz harcıyordum ha.
Arkadaşlar bu yayını kapat.